Merhaba sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu da vakıf finansal kiralama olacak. Biliyorsunuz uzun zamandan beri aşağı yönlü düşen bir trend içerisinde hareket ediyor. Yatırımcıların aslında yani birazcık fazlasıyla mağdur ettiğini de söyleyebiliriz. Tabii ki bu süreci takip edeceğiz. Biraz yorumlar yapacağız. Detaylara inmeye çalışacağım. Ama bunları yaparken de asla yatırım danışmanlığı kapsamında değil, sadece kendi kişisel görüşlerime göre yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle düşünmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Sosyal medya adreslerimizi takip ederseniz birçok video paylaşıyorum veya bilgiler paylaşıyorum. Broker NK olarak tüm sosyal platformlarda bizi bulabilirsiniz dostlar. Gelelim hızlıca vakıf finansal kiralama teknik, temel, takas ve bilanço analiziyle. Şimdi bilançosunu bir inceledim şöyle kısaca. Aslında fena bir durum yok. Yani varlıklarımızı yabancı para cinsinden de TL cinsinden de güzel bir şekilde arttırmışız. Yani çok böyle hani ekstra bir fırlama var mı? Heyecanlandıracak yok ama sonuçta büyüme devam ediyor. Yani varlıklarımızın artması devam ediyor ama yükümlülüklerimizin de aynı şekilde artması aslında çok da iyi bir şey değil. Yani borçlanmalar da aynı şekilde hem yabancı para cinsinden de TL cinsinden de artmış durumda. Şimdi vakıf finansalın gelir tablosuyla devam etmek istiyorum. Arkadaşlar esas faaliyet gelirlerinde 36 milyonluk bir artış söz konusu. Geçen 3 çeyrek döneme 2023 çeyreğine göre baktığımızda 36 milyonluk bir artış söz konusu. Çok fazla tabii kalem var. Hepsine girip de detayları da boğmak istemiyorum ama net baktığımızda dönem karı zararına 11 milyonluk bir artış söz konusu. Yani karlılığımız artmış. Son dönemde de bu tabii ki önemli bir şey. Ne kadar hani hissenin temel olarak bu karlılıklarını arttırması hisse senedi fiyatlarına çok pozitif yansımamış olsa da orta ve ileri vadede bunlar elbette yansıyacaktır arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Tabii bu karlılıklar nedir? Bunların tabii ki bir cari oranları var. Bunlar cari oranlara yansıyor ve cari oranlara genellikle yatırımcılar bakar ve bu hisse ucuz mu pahalı mı, ben buna girmeli miyim, orta veya uzun vadeli yatırım yapmalı mıyım diye daha çok cari oranlara bakarız. Peki bu karlılıklar cari oranları böyle iştah kabartacak seviyeye getirmiş mi? Arkadaşlar sektörüne göre baktığımızda öyle çok da ucuz değil açıkçası. Hani iş finansala baktığımda piyasada defter değeri 1'e yakın, FK'sı 5. Hani şeker finansala baktığımda 1.63 piyasa değeri defter değeri var, FK'sı 11 ama vakıf finansal kiralama piyasa değeri defter değerinin yani 3 katı hatta 3,5 katı fiyatlandığını söyleyebilirim ve FK'sı da 18 seviyelerinde, yani 1 liralık kar için 18 liralık bir ödeme gerçekleştiriyoruz yani vakıf finansal kiralamada. Hani cari oranlarımız sektörüne göre çok ucuz diyemem ama genele baktığımızda hani çok da pahalı diyemeyiz. Böyle ortalama seviyelerde ilerliyor şu an itibariyle. Ortaklık yapısına baktığımda aslında yani Vakıflar Bankası %58-71'ine, Türkiye Sigorta %15-65'ine sahip, sadece %25'i halka arz. Yani ortaklık yapısının güzel olduğunu söyleyebilirim. Kayıtlı sermaye tavanı zaten 1 milyar ve ödenmiş sermaye sadece 250 milyon. Yani 1 milyar liralara kadar bile isteseler hani sermaye artırımını yapabilirler. Bir genel kurul kararıyla dostlar, bunu da söylemiş olayım. Dediğim gibi durum vaziyet bu şekilde. Bilançosunun cari oranları yansıma durumu hani çok ucuz diyemiyoruz. Gelelim takas analizine ve derinliğe. Şimdi derinlikte baktığımda alım kademelerinde gerçekten güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Yani hemen hemen destek bantlarında olduğunu görüyoruz. Özellikle 6.37 bandında 114 binlik bir alım var. Yani 38'de sadece 7400 satış varken alım kademesinde 114 binlik bir alım var. Buralar artık hani destek kademelerinde olduğumuzu, hani artık buradan aşağıya vermek istemediğimizi, birazcık doyum noktalarında olduğumuzu gösteriyor aslında. Peki takasta hani ekstra bir durum var mı? Çok böyle birinin mal topladığı, mal artırımı yaptığı tarzında durumlar var mı? Aslında çok fazla yok. Ona da baktım. Geçen aya göre iş yatırım zaten takasta en fazla oransal olarak hisse senedine sahip olan aracı kurum 9 milyon 187 binlik bir lota sahip. Bunu zaten geçen ayda bu civarlardaymış. 9400, 9300, işte birazcık 8'lere düşmüş, bir daha toplamışlar vesaire. Yani takaslarda ekstra böyle heyecanlandıracak bir durum yok. Olağan gidiyor. Zaten hacimimiz de biraz düşük. 15 milyonluk bir hacim var. Zaten onu şimdi teknik analize de göstereceğim. Yani bu hacimin bu kadar düşük olmasının sebebi zaten indikatörlerde de yansıyor. İster istemez yansıyor. Hacimimiz biraz düşük. Açıkça söyleyeyim, hani sermaye arttırımı durumlarında zaten bunlar hani özellikle canlı yayınlarda üyelerime de defalarca söyledim. Vakıf Finansal'da bu süreçlerde birazcık tutarsız hareketler, biraz yatay hareketler fazlasıyla olur. Gelelim teknik analizde Vakıf Finansal'da durum ne durumdayız? Yani artık destekte miyiz? Bir fırlama, bir artık hani güzel bir pozitif trend oluşturabilir miyiz? Dostlar şimdi bu kağıt gerçekten hani şuradan tepeden baktığımızda hani %75'e yakın bir düşüş gerçekleştirmiş. Çok ciddi bir düşüş. Zaten şurada destekten direnci %75'lik bir tepki de yakalamıştık biz burada üyelerimizle birlikte. Tabii ardından bu üçgen formasyon içerisine girdiğinde açıkça söylemek gerekirse hani burada bir gapımız var. Haftalık bazda baktığımızda bir gapı var ve bu gapı öyle ya da böyle dolduracağız arkadaşlar. Yani bu aşağıda da olsa yukarıda da olsa bu gaplar dolar. Haftalık bazda baktığımızda 12.46 seviyelerinde bir gapı var ama bu süreçler uzayabiliyor. Şimdi kağıt hisse daha doğrusu şöyle Temmuz ayında bedelsiz verdikten sonra Ekim ayında bedelli sermaye arttırımı kararı açıklaması gerçekten hepimiz adına böyle anormal ve böyle beklenmedik bir durumdu. Bu bedelli süreci açıklandığında zaten önce böyle bir pozitif dalga yarattılar şurada. Zaten gününü bile tahmin edebiliyorum. 27 Eylül'müş. 27 Eylül'de bir pozitif dalga oluşturdular. Ardından zaten bu bedelli süreçlerini, hatta o günü insanları da uyardım. Dedim ki bak bedelli sürecine girdi. Bu Yeşil'de de oldu, Pegyo'da da oldu, birçok yer, Güler'de de oldu. Bu süreçler uzun süreçlerdir. İşte izahnamelerin onaylanması vesaire bedelli sürecinde Dengesiz hareketler gerçekleşebilir. Yani maliyetini olanlar veya realize edecekler etsinler, stoplayacaklar da stoplasınlar diye uyarmıştım. İşte zaten de ardından gelen 2 aylık sürece baktığımızda da ne demek istediğim ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi hacimsizlikle ilgili kısma geldiğimde bak ADX'te trendin güçsüz olduğunu görüyorum zaten. Yani kağıt Eylül'ün 15'inden bu yana güçsüz bir trend içerisinde hareket ediyor. Aslında alım kesmiş gibi görünse de hani çok bu kadar güçsüz bir trendde çok ekstra bir hareket bekleyemeyiz. RSI açısından baktığımızda hani böyle aşırı tepki vermesi gereken durumlarda değil, olağan aralıkta ilerliyoruz. Hani böyle normal RSI açısından baktığımızda da böyle ekstra bir durumumuz yok. Burada üçgen formasyon hedefi gerçekleşti arkadaşlar. Bakın buradaki uzunluk kadar aşağıya kırılım geldi. Destek olarak Fibonacci destek bandımızda önceden de sağlam tepki aldığımız seviye zaten. Hem Fibonacci destek olarak da şu an 6.30 bantları güçlü destek gibi görünüyor. Derinliğe baktığımızda da zaten güzel alımlar var. Tabi buranın altı kırılmaması lazım. Yani burada hani Türk İlaç gibi alçalan bir kama formasyonu oluşmaması için de bizim bu 6.34 bandını en azından kırmamamız ve yani anlık altına mum atmaktan bahsetmiyorum ama yani bunun altına kapanışlar yapmamamız lazım. Çünkü bu süreçler arkadaşlar dediğim gibi çok da pozitif olmayabiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Maliyet düşürmek isteyenler açısından buralar fena değil. İlk kademe olarak kademeli takip etmek gerçekten önemli. Buralarda maliyet düşürülür. 6.70 bandında da şu an için önemli bir direncimiz var. Zaten gördüğünüz gibi kaba üst direncini denedi. 7.32'ler lakin kıramadık. Ardından tekrar desteği. Yani dirençler kırılmadığı sürece destekler onaya gelir dostlar. Vakıf finansal kiralamada süreç bu şekilde. Bedelli sermaye arttırımında şunun tabii ki uyarısını yapmak istiyorum. Bu süreç tamamlandığında yani Vakıf Bankası sürekli işte biz bu işin arkasındayız. Hani kimse almazsa biz alırız, hiç sorun yok tarzında böyle bir piyasayı rahatlatıcı haberler verdiler. Lakin tabii ki şunu söyleyeyim, yatırımcıların birçoğu da bu süreci bilmiyor. İşte rüçhan haklarını almıyor, satmıyor, yok oluyor. Bakın rüçhan hakkınızı almayacaksınız. Ben bu hissenin rüçhanını almayacağım, satmak istiyorum diyorsanız kesinlikle o süre zarfında satışınızı gerçekleştirin. Yani nasıl olsa benim hakkım, bu bana yansıyacak diye bir şey yok. Rüçhan hakkını ya alırsın ya satarsın. Diğer türlü yok olur arkadaşlar ve çok ciddi zararlar edersiniz. Dikkat etmenizi de sizlerden rica ediyorum. Evet dostlar, dediğim gibi vakıf finansalında durumu bu şekilde. En kısa sürede takas, cari oran, bilanço ve teknik analizine baktık. Çok böyle hani anormal derecede pahalı olduğunu söyleyemem ama sektörüne göre de çok da ucuz değil, pahalı, hatta sektörüne göre pahalı. Genelde çok pahalı değil diyelim. Teknik olarak da destek bantlarındayız. İnşallah bunların altına vermez. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.